Günaydın arkadaşlar. İşimiz gücümüz balıktan. Herkese rast gelsin. Sabah suyuna çıktım. Şu anda Meram Muğla Dalyan. Sabah kamerayı takmamıştım. Bir tane kiloluk güzel bir levrek kandırmaya başardım su üstüyle. Şimdi kamerayı takıp denemelere başladım. İnşallah bugün güzel geçer. Ersin Bey'in Hamfish'in yeni çıkardığı karides. Harika bir karides. Geçenlerde bununla bir tane lüfer ve levrek almıştım. Levreyi aldım, lüferi aldım. Bunlara bir karides deneyeyim. Hep su üstü denemek istemiyorum. Şöyle atalım. Hadi bakalım. Ah, küçük bir tane ispendek. Sağıma bakarken orada güzel bir oynak oldu ama of, almadı. Hadi oğlum ikinciye. Bu iyiydi. Takip etmedi. Adam <clears throat> tam balık avı yapacağım yere tekne koymuş. Oo, aldı. İşte ya. Güzel. Güzel. Tam tekneden konuşuyordum. Boyunu şimdi göreceğim. Ah. Oh, güzel boy. İyi. Güzel. Evet. Şöyle fazla zarar vermeden hayvanımızı. Ah, tamam. Gerek kalmadı. Evet. Yine cinza. Ha, iyi geçmiş. Evet. Arkadaşlar şöyle göstereceğim. Aç ağzını bebeğim. Aç. Bunu salıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle.
Hadi bakalım. Onu saldım. Oo. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde kaplumbağaydı. Herhalde kaplumbağa. Ama ben yine de işi garantiye alıp bir denemek istiyorum orayı. Oo, işte bu. Lüfer. Evet arkadaşlar. Demiştim size. Demiştim size. Oo, işte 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 bu. Çılgın bir tane lüfer. Evet. Evet arkadaşlar, demiştim orada bir hareket var. Hareket var demiştim. Hareket olduğu için bunu atmak istiyorum buraya. Şşş, tamam, sakin ol. Sakin, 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 sakin. Evet. Çok güzel. Tamam, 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 tamam. Tamam, şimdi seni nasıl çıkaracağız buradan? Seni şimdi nasıl çıkaracağız? Heh, kopardı. Bravo. <laughs> Evet arkadaşlar. Kopardı. Nerede? Evet. Gel bakalım. Evet. İşte bu. Demiştim orada bir hareket var. Evet. Şöyle bir tane güzellik lüfer. Kiloya yakın sayılır bu. Bir, iki karış. Hadi bakalım. Rast gelsin.